Evet, Armin partisi başladı. Biraz geç geldim. Daha Diamond yollamadılar bana. Bak burada alevim yakıyor. Arada ismini kendileri koydu. Aa, Diamond geliyor. Bu arada biraz geç başladım. Biraz kasıldım. Ya alt tarafı bu var ya. <laughs> Ve bana şunu açtırdılar. Şu yukarıdakini. İçinden de. Dur bu değil lan, bu değil, bu değil, bu değil. Ne koydum oğlum ben? Bir şey koymam ya. Bu değil, bu değil, bu değil. Bu bu değil. Bu değil. Bu da değil. Heh bak bir bu çıktı. Bir de bu çıktı. Böyle fırlatacağım bunu. Diğeri de böyle yapıyor. Bak, bakın göstereyim. Ama bir tane ağacı yirmi bir vuruş indiriyormuş yani. Tam hatırlamıyorum ama yirmi bir vuruş herhalde. Aha. <laughs> Geliyor. <laughs> Hazır mıyız? Ee, benim yemeklerim var. Heh. Aha geliyorlar. Geliyorlar. Of, havaya bakın, çok güzel oluyor. Bravo, atacağın zamanı. Aha, geliyor. Ver ver ver. Ver. <laughs> Tek başıma topluyorum. Bu arada bütün elmaslar benim. Kimseye vermem, yemin olsun ha. Oldu, devam mı? Bir de bunun üstüne atıyorlarmış. Bunun üstüne. Bitti mi hadi? <laughs> Yolluyoruz mu? Bunun arkasında mı? Buna gelmiş. Aa, go. Aa. Ben masa kaldım. Oğlum devam mı ediyor? Thank you, thank you, thank you. <laughs> O sıra thank you, thank you, thank you. Thank you. Nerede yirmi elmasım ku? Lan yirmi elmasım yok. Ben şu an kırk bir olması gerekiyor yirmi elmas olması için. Ha, bağırma lan iki saniye. Bağırıyor sanki çok güzel şeyler yapıyor. You can stay on the server as long as you want. Anlamıyorum ki ya. Tek server ne? But your days want account as Hi guys. Hi guys diyor. <laughs> Eee koala oğlan. Ay koala oğlan diyorum ya.
Baltamızı çıkartalım. Baltalar elimize, uzun ip belimize. Biz gideriz ormana hey ormana. Ölüyordum. <laughs> Boğazıma daldım çünkü. Biz gideriz ormana hey ormana. Uzun ip belimize. Neyse yeni. Yavaş yeni ne diyor ya? <laughs> Değişik bir şeyler diyor. İşte efendim, alayım mı? <laughs> Aa daha iyisi var ya. Aa o geyiği yaşıyor mu? Acaba geyiği direkt yok ediyormuş bir de. Öyle bir şey olursa yemin ediyorum. Puh. Ya. Burada ne işe yaradı şimdi yani? Ama bunlar sabahtan beri bir şey diyor, anlamıyorum. Tam fragmanı gösterirler. Aa, six seven ateşimiz. Pasta yere düşmüş, haramdır yeriz. Haramdır yeriz. Aa dur, daha çocuğu koymadık. Çocuk dışarı koy bari. Aa, nereye koyarsan koy şimdi. Evet. Ee, sabahtan beri oraya gidiyor. <laughs> Hadi kızım, senin mi bekleyeceğiz yarım saat. Buraya koyarsan tükürürüm. Hı. Koymuyorsun değil mi buraya? Aa, bravo yemin ediyorum ya. Neyse buraya koy. Aa bunun da şeyler buraya gelmiş. Çok tatlı duruyor. Alev sen, sen gelmeyeceksin tamam mı Alev? Yoksa sen o, seni orada yerler. Hmm, Alev yerler seni, yerler. Yerler ham yaparlar. Bu zilliler. Dur bir dakika. Hı. Tam baktım önüne. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Korktum ya.
Zor çıkmış. Ben daha deminkini aldım sizce. Zor çıksa da onun değerini bileceksin. Çocuk çocuktan çıkarmış. At attan çıkarmış. Sulu ekmek sulu ekmekten çıkarmış. Geyik bile bana yetişemez. Oha, geyik geride kalmış oğlum. Bari geyikle alay edeyim. Abo, geyik gözükmüyor. <laughs> Direkt geyik gitmiş yani. Oğlum sen direkt buraya yapar mı insan? Çok kötü duruyor ama bunlar. İzleyeceğim. Çok iyi doyuruyorsunuz çünkü. Nereye gitti lan? <laughs> Ha, oraya gitmiş, korktum ya. Sandviçler güzel. Et sandviç. Et soru işareti sandviç. Ha onu Oğlum geyik sıkıştı mı lan? Geyik, he, geyik orada sıkışmış. Ben diyorum geyik neden beni kovalamıyor? Bu da tüm beyze aydınlık yapıyor yemin ediyorum ya. O nasıl bozuldu oğlum ha? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.